içindir. İnsan kendi başına gelinceye kadar e, durumun gerçekten acısını belki tam hissetmiyor ama kendi başına geldiğinde çok daha net anlıyor. Nedir o? Şurada bir hırsızlık vakasını görüyorsunuz. Klimanın motorunu sökmüş, götürmüşler. Yani e, gerçekten e, insanı derin şekilde üzebilecek bir olay. Yani başkasının mülkünü, eşyasını çalmak ne kadar çirkin bir şey. Allah Rabbimiz e, bize hırsızın elini kesin der. Bunu da e, bir hikmetle orada bir şey söyler. Yani üç el e, anlamına gelir. Üç yani iki anlamına gelen bir ifade kullanır. Bu da e, mesela e, çeşitli şekillerde insanı uyarır, e, ikaz alır, işte bir miktar ceza alır karşılığında ama onun haricinde o eğer ki devam ediyorsa üçüncü defa yakaladığınızda elini hiçbir suretle ister kim olursa olsun, kim olursa olsun elini kes, kesin ve ibretlik olarak da bunu insanlar bilsinler ki buna yeltenecek insan bir daha, yani o ilk cezalarda şey değil, sadece uyarı bir daha yapmak gibi değil, ona da ciddi bir şekilde caydırıcı ceza. Ama nihayetinde e, yani başkasının malını alıp gitmenin e, bu hem can güvenliği hem hayat güvenliği, yani bir hırsızlık vakaları esasında nice nice olaylar yaşanıyor. Elbette Allah dilemese hiçbir şey başa gelmez. Bu kesin bir bilgidir ve bu, bu iman konusudur. Yani bu göklerin ve yerin sahibi Allah'a iman eden herkes çok iyi bilmesi gerekir ki gerçekten Allah dilemezse başa hiçbir şey gelmesi mümkün değildir. Bunun için de daima Allah'a güvenelim ve e, üzerimize biz zekatımızı, malımızı, sadakamızı vererek e, şükürle önlemimizi elimizden geleni alalım. İnşallah ki Allah başımıza gelen diğer şeyler bir e, imtihandır. Şükür ve sabırla ibret alıp e, Allah'a sığınmak e, üzerimize düşendir. Bunu yaptığımızda inşallah ki e, bu günahımıza kefaret, derecemize sebebiyettir. Hakimiyet Allah'ındır. Hırsızın elini kesinlikle kesin. Bu güvenlik için e, çok önemli. Hakimiyet Allah'ındır. Görüşmek üzere inşallah.